Kız kardeşim de çıktı. Kız kardeşim hepimizin küçüğüydü, onda çıktı. Ondan sonra ben de dedim gidin ben de çektireyim. Kızımla birlikte buraya geldik. Erken teşhis yaptırayım dedim işte. Bende de çıktı. Ben de sonra gittim, bana da biyopsi yaptılar. Ultrason yaptılar. Bende de çıkan kitleyi ben de gittim aldırdım. Doktora yönlendirdiler. Buradaki doktorlar sağ olsunlar. Şehir hastanesine gittim. Şehir hastanesinde gün aldık. Biyopsi yaptırdım. Ultrason yaptırdım. Geri gitti. O parçayı aldık, şeyde de yaptırdık. Üniversitede yaptırdık. O da temiz çıkınca o da dedi ki temiz çıkmış dedi. Sana direkt şey verselerdi dedi, kemoterapi verseler dedi, boşa verilecekti dedi. Sen önce parçayı aldırak dedi, kitleyi dedi. Ondan sonra da dedi, tekrar tahlil olur dedi. Onu da aldırdık. Onda da ikisi temiz, biri şüpheli çıktı. Onu da Edirne'ye gönderdiler. Edirne'de de o da temiz çıkmıştı. Ondan sonra ışın tedavisi aldım. İşte ben kız kardeşimden doğru etkilendiğim için ondan bende de çıkabilir diye. Babaannem de vardı, anneannem de vardı. O yüzden dedim ben de tedbir amaçlı geldim. Ondan sonra da bana da ışın tedavisi aldım. İyi ki geldim, sağ olsun doktorlarımızdan da hepsinin Allah razı olsun. Herkesin de gelip yaptırmasını öneririm. Sağlık ihmal edilmemeli, evet. Kadınlarımızın 40 yaşından sonra hepsi gelmesi lazım.
Gaziantep İl Sağlık Müdürlüğü olarak kanser erken teşhis, tarama ve eğitim merkezlerimiz yani KETEM'lerimiz tüm vatandaşlarımıza ücretsiz hizmet vermektedir. Meme kanseri, rahim ağzı kanseri ve kalın bağırsak kanseri başta olmak üzere birçok kanser türünde erken teşhisin hayat kurtardığı bilinciyle çalışmalarımızı sürdürüyoruz. KETEM'lerimizde yapılan taramalar tamamen ağrısız, güvenli ve ücretsizdir. Hiçbir şikayeti olmayan vatandaşlarımızın dahi bu taramalara katılması, hastalıkların erken evrede tespit edilmesi açısından büyük önem taşımaktadır. Gaziantep İl Sağlık Müdürlüğü olarak vatandaşlarımıza tavsiyemiz kanserden değil, geç kalmaktan korkmalarıdır. Bu yüzden tüm vatandaşlarımızı KETEM'lerimize davet ediyor, sağlıklı yarınlar için taramalarını ihmal etmemelerini önemli hatırlatıyoruz. Teşhisin öneminin canlı kanıtı aslında Fatma Hanım. Kendisi Aralık ayında gelip kanser tarama merkezimizde mamografi çekilerek erken teşhis oldu ve kanser hastalığı ilerlemeden kurtuldu. Kendisine de geçmiş olsun diyoruz.
Teşekkür ederim.
Cihazı alacak mıyız?
Kaç yaşındasınız? Boy kaç?
68.
Yani adet bitiminden 5 gün önce, adet bittikten 5 gün sonra geliyorsunuz. Bize gelmeden 2 gün önce cinsel
Hoş geldiniz. İsminiz?
Fatma Çevik.
Evet Fatma Hanım. Neydi şikayetiniz?